Ama önce... üç iki bir kayıt. Ahtapot kameracısı. Şimdi ben size ayakkabıyla nasıl kibrit yakacaksınız bununla alakalı üç iki bir kayıt. O yüzden nisp nisp oh, üç iki bir kayıt. Bu videoda yönetmen de, ışık da, her şey, tut kameramanına kadar servis, ulaşım, her bok bana ait olduğu için ufak tefek aksaklıklar olabilir. üç iki bir kayıt. Arıyorum. Şurada bir yuva buldum. Muhtemelen burası bir domuzun yuvası. Şu an resmen dikenlerin üzerine oturdum. Yani çok rahatsız bir yerde. Burada dikkat etmeniz gereken konu, koparayım da diğer tarafta bir tane daha kamera var. Beni tam net çeksin. Ya arkadaş ben nasıl bir yere geldim ya. Öf! Evet böyleyim. Şimdi buraya konuşurken yeni şeyler deniyorum. Bu tarafa döneceğim. Evet böyle döneceğim. Şimdi, şimdi dostlar gördüğünüz gibi elimde bir adet çakmak, bir adet de dur ya şöyle mi amına koyayım, keşke keşke altımda şu an bir tane sandalye olsaydı. Bacaklarım kopacak böyle. Evet dostlar yapalım. Sağ yapacağımız için sağ olsun değil mi? Sağ olsun, tamam. Evet. Şimdi dostlar ayakkabımı çıkardım. Leş gibi kokuyor. Dur ya, bunu niye çıkarıyorsun amına koyayım ya. Şimdi dostlar bunun için şuraya oturayım ben ya. Oturayım ben amına koyayım ya. Al, şuradaki kamera beni görüyor musun? Artık idare edeceksin. Şunun kadrajını da biraz indirsek aşağıya var ya süper olur ama neyse. Tamam amına koyayım ya. Yine yine çok terledik ya. Öf. Dur, şunu, şunu bir sil aman. Tamam. Bu arada <clears throat> üç iki bir kayıt. Bu arada şunu da belirteyim dostlar. Kibritimin içinden bir üç iki bir kayıt olacak diye bir şey yok yani. Olay budur. Huh, kaydettim mi lan? Ee, oldukça işe yarayan bir yöntem. Umarım sizin de çok işinize yarayacaktır. üç iki. Kısaca bundan şöyle patron ama kısaca bundan şöyle yapayım bir de. Kısaca bundan bahsettim. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, gördüğünüz gibi kibrit olmadan da, daha doğrusu kibrit kutusu olmadan da bir ayakkabıyı nasıl kibrit kutusuna dönüştüreceğiz bunu öğrenmiş olduk. Tekrardan izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Video paylaş... üç, iki, bir kayıt. Bilgi paylaştıkça güzel. Lütfen siz de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve tabii ki de doğada.